Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün seramızdayız. Size bir konuda bilgi vermek istiyorum. Başlığımıza da okumuşsunuzdur. Arkadaşlar, sebzeler, özellikle kışlık sebzeler, marul, roka, dereotu, işte maydanoz, bu tür çeşitlerde bildiğiniz gibi hasat yapıyoruz. Size bir ürünü paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz kıvırcık. Kestiğim bir kıvırcık arkadaşlar. Herhangi bir normal kıvırcık değil. Şöyle bakın. Hani tek fideden çıkan değil. Kesip daha sonra bıraktım buraya. Yani birine verdim. Sonra şöyle bir olay oldu gördüğünüz gibi. Kaç tane kök var? Gösteriyorum. Bir. Şu parmağımın olduğu yerde bir kök. Şu iki, üç, dört. Dört tane şuradan atıyor. Hatta daha yakından göstereyim size. Şuraya bakabilirsiniz. Kök burada. Evet. Bu zamanla bunlar büyüyor ve normal bir marul haline alıyor. Yani biz bir fideden iki ürün ve daha fazlası da olabilir. Tabii ki bunu biz bırakmıyoruz. Kışın e, hasat ettikten sonra burayı sürüyoruz ama burayı ben sürmedim. Biraz bıraktım. Ve bu vaziyette bir marulumuz, kıvırcığımız oldu. Hatta şurada göstereyim. Bunu yeni kestim. Çıktı. O da dört beş yandan filiz attı. Büyüyecek. Bıraksam büyüyecek. Ama bunu alacağım mesela. Şöyle hatta göstereyim size. Koparıyorum. Marullarınızı yani şöyle koparmadıysanız sorun yok. Roka için de geçerli. Yani roka çıkıyor ama hani dereotu eskisi gibi böyle çok taze çıkmayabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ama marullar şöyle gördüğünüz gibi fevkalade tekrar yiyebiliyorsunuz. Normal çiftçi kardeşlerim bir daha ekmek istemiyorsa böyle zarar vermeden, sürmeden bırakırsanız şöyle marulunuz olmuş olacak. Kenara koyuyorum. Bunu eve getireceğim. Veya birine de verebilirim. Görüyorsun, hatta yeni örnekleri göstereyim. Hasat ettiğim şuralara bakın. Hep şöyle şöyle çıkıyor. Şuradaki sırayı görüyorsunuz. Hepsi çıkıyor. Bir daha fide almamak, tohum atmamak adına tekrar bir emek sarf etmek istemiyorsanız dediğim gibi bırakabilirsiniz. Özellikle sıcakta daha hızlı büyüyor. İşte gördüğünüz şöyle. Ya bunu çok söylemezler, adlandırmazlar fideciler bir daha fide alsın diye.
Pek bu konu üzerine durulmuyor ama ben bilgi vermek istedim. Hatta şu an şöyle göstereyim, çapalama yapıyordum. Ee, bunu görünce sizle paylaşmak istedim bu bilgiyi. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Ayrıca bildirimleri açmak için, yeni videolarımdan haberdar olmak için oradaki zil tuşuna basın. Ve en son videolarımda size bildirim gelsin. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler, bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum şu zor zamanlarda. Hoşça kalın.